Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle hayatının en şanslı gününü yaşayan insanlara bakacağız. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Hayatınızda ne zaman bugün benim çok şanslı bir günümdü, bütün şansımı burada değerlendirdim dediniz ve o gün ne oldu? Bu videoya like attınız mı? Bu videoya güzel bir yorum yazdınız mı? Ve bu hareketlerimi beğendiniz mi? Çünkü benim çok hoşuma gitti ve en önemlisi bu kanala ücretsiz bir şekilde abone oldun mu güzel kardeşim? Çünkü bunları yaptıysan serice videoya geçiyoruz. Videonun ilk şanslı insanı arabasında giderken ağaç devriliyor ve kıl payı kurtuluyor. Yani dallar falan değiyor ama o dallardan hiçbir şey olmaz. Helal parayla alınmış araba. Bu kötü gidebilirdi. Ne oldu? Kaleci topu tuttu. Yerde bir şey var. O ne ya? Abi çöp şiş mi çıktı ya oradan? Vallahi yerden kocaman bir şey çıktı. Ne çıktığını anlamadım. Evet, o adamın bir yerlerine de saplanabilirdi. Allah korumuş. Bu aralar havalar yağmurlu. Araba kullanırken lütfen dikkatli olun. Bakın bu adam gibi şanslı olamayabilirsiniz, Allah korusun. Araba döndü, kimseye çarpmadan durabildi. Yani arkadan gelen bir araba ona çarpabilirdi. Ne bileyim birisi duramayıp çarpabilirdi. Ya da dönerken takla atabilirdi. Bütün şansını burada kullandı. Dediğim gibi çok dikkatli olun. Havalar soğudu. Kış lastiklerinizi bir kere taktırın. Onun dışında fazla da hızlı gitmeyin. Bazen bana da denk geliyor. Bütün trafik, bütün Türkiye seksenle gidiyoruz. Adamın orada iki yüzle gitmeye ihtiyacı var. Niye? Çünkü arabası iki yüzle gidebiliyor. Ha, sanki bizim araba iki yüzle gitmiyor ya, biz o yüzden gitmiyoruz. Abi biraz dikkat ya. Trafikte çok güzel bir söz vardır. Geçmiş olsun diyeceklerine geç kaldı desinler. Yeterince uyarıcı olmuştur herhalde. Bu adam eğer taklasını bir milim daha ileriden atsaydı suratını oraya çarpacaktı ve o kenar taraf, yani suratına çok kötü bir zarar verebilirdi. Şu kadar ya, bu kadar. Bir şey diyeceğim, havuz kenarlarında falan da dikkatli olun. Ben düşüp çenemi vurmuştum. Çenem yarıldı falan, bir ton tatil zehir oldu. Ayı saldırısından bir dilim pizza teklif ederek kurtuldu. Nasıl ya? Abi ayı kovalıyordu bir anda bak. <laughs> Pizza alır mısın dedi, o da sakinleşti. Ha, alırım dedi. Yalnız bir şey diyeceğim, bu durumda nasıl video çekebildin? Arkandan ayı kovalıyor, böylesin. Evet arkadaşlar, beni ayı kovalıyor. Bu insanlar bu videoları nasıl çekebiliyor ya? Ben ayıyı on kilometre öteden görsem aklıma ne video gelir ne bir şey gelir, kaçmak bile gelmeyebilir. Ayı da pizza seviyormuş demek ki. Çok yakındı. Hangisi? Hangisine çarpacak? Aa, şu kadarcık mesafeyle kurtardı. Yoksa adamın beline böyle ayaktan giriş yapacaktı ya. Orada omurilik falan derken çok büyük sıkıntılar, sakatlıklar olabilirdi. Şu kadarcık şeyle kurtuldu. Bu şakayı ben biliyorum ya. Bu şakaya suyu döküyorsunuz, sonra ayaklarından çekiyorsunuz ama abla ıslanmayacak herhalde. Çünkü şanslı olması lazım. Bak abla nasıl dodge'ladı ya. Hareketi ben böyle bir dodge'lama görmedim. Aşırı mantıklı. Bir de ablanın kafası hızlı çalışıyor. Yani o an bir saniyelik sizin çekilme anınızda kendini yukarı kaldırmayı nasıl düşündü? Oo, kapanıyor kapanıyor kapanıyor.
Ah, son anda yetiştiniz de niye böyle bir video yaptınız ya? Vallahi yani o, ya oradan çıkamasaydınız ne olacaktı? Sizin kütüphanelerde falan varsa böyle şeyler denemeyin. Eğer motor kullanıyorsanız dikkatli olun. Bu motorcu gibi şanslı olamayabilirsiniz. Yani adam bir anda önüne kırıveriyor. Bak yani hiçbir şey yokmuş gibi bir anda önünüze çıkar. Vallahi yani Allah korusun, sonrasını düşünmek bile istemiyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Geç kaldı desinler, geçmiş oldu demesinler diyoruz. Yavaş gidiyoruz. Yine mi ayı saldırısı? Bakalım inşallah bu da pizza seviyordur ama pizzan var mı onu bilmiyorum abi. Bak ayı diyor saklambaç oynuyor benimle diyor. Bir oradan çıkıyor bir oradan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Montu tuttu. Hayvan montu kaptı. Abi orada sana da saldırabilir bak. Ne yapacağı hiç belli değil şu an. Hareketlerinden hiç anlaşılmıyor. Sadece böyle analiz ediyor hayvan. Ben orada olsam o videoyu çekemezdim. Videoyu çeken kişinin eli bile titremiyor ya. Düşünsene şuranda ayı var ve montunu çalmış. Ben o videoyu böyle çekerdim. Ben evde hamam böceği görünce elim ayağım <laughs> titriyor. Millet ayı görüyor, video çekiyor. Evde topla oynanmaz. Ah, son anda var ya, anne terliğinden son anda kurtuldun. Az daha televizyonu kırıyordun ya. Peki kimler bugüne kadar evde top oynadı ve bir yerleri kırdı, ondan sonra kötü şeyler yaşandı? Ben yaptım zaten, yaptığım için soruyorum. Eğer sen de yaptıysan kendini belli et, o anını anlat. Bu adam çok şanslı yazıyor galiba da yazının yarısı görünmüyor. Abi ne şanslıymışsın sen de. Kovanın üstüne oturdun ya. Hiçbir yere çarpmadan böyle oldu böyle oldu, kovanın üstüne çöktü. Aa, araba geliyor, arabana çarpacak. Ah, son anda kurtuldun ama sen şanslı değilsin bence. Bunda refleksleri çok iyi. Bir de şöyle bir durum var. Arkadakine de çarpabilirdi yani. Sepetten kaçarken arkadaki arabaya çarpabilirdi. Double şanslı yani. Hem ona çarpmadı hem sepetten kurtuldu. Trambolini hep sevmişimdir ya. Buradaki olay ne? Topu yakaladı. Oo, az daha köpeğin üstüne basacaktı, gördünüz mü? Köpeğin üstüne zıplayacaktı resmen. Köpkelere bir şey olmasın. Abla balık mı yakaladın? Sen abla, ay dikkat et, dikkat et. <laughs> Abla çok güzel dodge'ladı valla. Şanslıymışsın abla, yani oradan kayıp yüzüstü suya yapışmadığına dua et. O balığı orada bırak git. Olay ne? Aa! Aa, benim içim gitti. <laughs> Vallahi bak yüreğim ağzıma geldi ya. Abla güzelim kup arabanın o şeyi, kapısı öyle mi açılır? Şu kadar milimle kapıyı çizmekten kurtuldu. Benim arabada da böyle şeyler yaşanıyor. Evet, ben de çok geriliyorum. Yine mi aynı kütüphane abi? Birisi vallahi kapılacak diye korkuyorum ya. Bu bunu yapmanızın olayı ne yani? Orası kapanırken koştun. Evet aferin yani, ne yapalım sana, madalya mı verelim şimdi? İşçilerin neden böyle korunaklı bir maske gibi bir şey taktıklarını şimdi anladınız değil mi? Adam onu takmamış, şapkasına saplanmış. Şapka olmasa ne olacaktı? Kafasına gelecekti. O yüzden ne yapıyoruz? O böyle maske gibi oluyor ya, onu takıyoruz. Ne iş yapıyorsanız yapın, can güvenliği önce gelir. Canıma bir şey olduktan sonra o işi yapamam yani. Çok saçma olur.
Abla az daha dışarı çıkacaktın. Abla ne nasıl bir tehlike atlattın farkındasın değil mi? Böyle bir video vardı, adam onun dışına çıkıp düşüyor. Çok yakındı. Aa, polisten kaçıyor. Ee, ondan da kaçtı. Oradan da kaçtı. Ha, çok yakındı derken acaba şey mi? Polisin yakalamasına mı çok yakındı? Yani milim kalmıştı. Şöyle elini atsa yakalayacaktı, yakalayamadı. Suçlu falansa inşallah yakalanmıştır yani. Gerçi suçlu olmasa da niye polis kovalasın? Oo abi dikkat et. Asansör bir anda hareket mi etti? Ne oldu orada ya? Tam asansöre binecekti galiba. Abi iyi ki binemedin ve iyi ki kendini geri attın ya. Gerçekten şu an yeni bir korku açıldı bende. Ya ben de asansöre binecekken böyle olursa? <laughs> Korktum. Neyse bundan sonra artık merdiven de çıkarız yani. Hem spor da yapmış oluruz, iyi olur. Bacaklarımız gelişir. Galiba çatı çökecek ya, kaçın. Aa! Vallahi çatı çöktü ya. Orada olabilirdiniz ve onu fark etmeye de bilirdiniz. Ne bileyim, salonda oturuyor uyuyor olabilirdiniz ve çatı çökebilirdi. Birileri drift yapa yapa geliyor. E aa, az daha arabaya çarpacaktın var ya abi, drift yaparken bir anda kaç binlik olacaktın haberin yok. Çok güzel kurtardı ama ya. Yani orada gaza yüklenmesi, onu akıl etmesi çok iyi oldu. Şimdi bu adam videonun en şanslısı değil de nedir yani? Oturduğu yerde bir anda yer çöküyor ve oraya düşmüyor adam. Yani baksanıza bir arkaya gitti, refleks bir şeyler yaptı, düşmedi. Abi gerçekten hayattaki bütün şansını burada kullandı. Ormanda oturuyorsunuz, suya girmişsiniz. Bir yerden ağaç düşüyor ya. Ne oluyorsa sanki gökten düşer gibi. Baksanıza çok yakınlarına düşüyor yani. Orada bir parça bile sıçramamış olması büyük şans. Sanayi mi burası? Abi işte diyorum bak, bu gözlükler çok önemli. Şuna baksanıza yani, şu gözlük olmasa adamın gözüne saplanacakmış. Adamın eli nasıl titriyor. Dikkatli bakın. Şurada bir ellerine odaklanır mısınız? Bak nasıl titriyor elleri abi, titremez mi ya? Güvenlik önlemlerinizi almadan lütfen çalışmayın. Dediğim gibi canınıza bir şey olursa Allah korusun o işi bir daha yapamazsınız ki. İşi yapmak istiyorsan önce can güvenliğini sağlayacaksın. Dilim damağım kurudu, bir su içeyim, siz de bir su için. Eğer kanala abone değilseniz de şu an abone olursanız çok sevinirim. Şanslı abi geliyor. Abi yer çöktü ya. Adam ayağını attı, yer çöktü. Bu nasıl olabiliyor? Yani şimdi bizim de yürüdüğümüz bu asfaltlar falan çökebilir mi? Benim yeni bir korku kazanmama gerek var mı yani şu an? Çökmesin ya. Asfalt nasıl çöker abi? Asfaltın altında ne var? Yer kabuğunun üstüne yapmadıysak, havaya yaptıysak nasıl yaptık bunları anlamıyorum ki. Sen şimdi arabanın aynasını niye söküyorsun? Ee, aynayı kıracaksın mı? Parçalayacaksın mı? Ne yapacaksın? Abi sök artık. Ha, düşmekten kurtardın. Ha, iyi oldu, tamam. Sesi açın diyor ama altında yine güzel bir müzik var. O yüzden kısmak zorundayım. Ben size söyleyeceğim şimdi. Adam diyor ki ben diyor eve geldiğim zaman işte yemek hazır olacak. Her yer temizlenmiş olacak. Ondan sonra bütün bir şeyler, bir şey, bütün işler halledilmiş olacak falan. Bak şimdi abla nasıl geliyor, elindeki <laughs> kürekle dalacak yani belli. Ondan sonra abi diyor ki ya Jack karısına böyle söylemiş, hiç olur mu ya falan. Yani abi çok güzel çevirdin lafı, helal olsun. Az daha G G S oluyordun. Ama bu şaka yapılır ya. Gideceksin mesela, diyeceksin ki ben eve geldikten sonra şöyle olacak, böyle olacak, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın demiş ya Ahmet karısına.
Bunu bir deneyin, bence güzel şaka. Ama ters teperse karışmam. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayatlarının en şanslı gününü yaşayan insanlara baktık. Umarım hepimiz bu insanlardan bir milyon kat daha fazla şanslı oluruz. Hepimiz derken ben ve abonelerim. İzleyip abone olmayanlar için bir şey demedim. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Oyun kanalıma hepinizi bekliyorum. Kesinlikle gelenler çok şanslı olacak eminim. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.